Rüyada eski sevgiliyi görmek, unutamadığınızın ya da unutulmadığınızın alametidir ve bilinçaltınızda nefretli bir şekilde onu düşündüğünüze işarettir. Bu nedenle onu unutmak gerekir. Bir kimse rüyasında eski sevgilisiyle sarmaş dolaş olduğunu görürse, rüya sahibinin amacına ulaşacağı anlamına gelir. Yeniden biri hayatınıza gireceği demektir. Eski heyecanları yaşayacak, keyifle geçirdiğiniz günlere geri döneceksiniz. Eski sevgiliyi görmek, huzur ve mutluluğa, nimet ve berekete işarettir. Eski sevgilinin yüzüne karşı sevdiğini söylemek, karşılıklı sevgi ve saygının devam edeceğine işarettir. Rüyada sürekli eski sevgiliyi görmek anlamı nedir ve yorumu ne demektir? Eskiden olan sevgilinizi görmenize yenilik ve barışa tabir edilir. Umut dünyasının mahmurluğuna delalettir. Sevgilisi olduğu halde rüyasında sürekli eski sevgilisini gören kişinin ilişkisinin biteceğine yorumlanır. Sevgilisi olmadığı rüyasında eski sevgilisini görmek yeni bir birliktelik anlamına, yeni bir aşka adım atacağına işarettir. Yine eski olan sevgili rüyada görmüş olmanız evli biri için huzursuzluğa, bekar için ise müjdeli ve mutlu bir habere işarettir. Rüyada eski sevgiliye sarılmak mutluluğa işarettir. Rüyada eski sevgiliyi güler yüzlü görmek güzel haberlere işaret ederken sinirli ve kızgın görmek de tartışmaya işaret eder. Bazen ayrılık, bazen birliktelik anlamına gelen eski sevgili aynı zamanda hayırlı ve temiz bir izdivaç anlamına da gelmektedir.